Stres yükü fazla olan maçlar oynamaya devam ediyoruz. Bu da onlardan bir tanesiydi. Deplasmanda kazanamama fobimiz vardı. Özellikle ikinci yarıda iç saha maçlarında gerçekten de çok iyi bir performans gösteriyorduk ama bunu dış sahaya yansıtamıyorduk. Tabii artık kritik maçlardı. Yani çok daralmıştı lig. Kazandığımız için mutluyuz. Bugün iyi bir oyun vardı o sahada. Golleri de erken bulmamız biraz maçı bize döndürdü açıkçası. Güzel bir galibiyet oldu ama bitmedi iş. Son hafta içeride oynayacağımız Tepecik maçını da kazanarak konumlanmamızı tam olarak netleştireceğiz. Ondan sonraki süreçte de artık playoff'ta neler yapabiliriz bunları konuşacağız. Bugün sahada performans gösteren oyuncularımı, sonradan oyuna giren, girmeyen herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Ayrıca tabii taraftarlara bir parantez açmak lazım. Onlar varsa her şey çok daha güzel. Bugün bakıyorsunuz deplasman tribününe neredeyse tamamı dolu. Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiler, emek verdiler, desteklediler. Ama iş bitmedi. Onların enerjisi bizim enerjimizle birleşecek. Çok daha güzel şeyler yapacağız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yönetimimize, futbolcularımıza, teknik ekibime, taraftarlarıma. Güzel bir galibiyet oldu.